Bunları konuşacağız. Aydınlık Gazetesi Ekonomi Servisi Şefi Recep Erçin bizlerle. Recep, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, merhaba. Şimdi önemli bir gelişme oldu. E, Merkez Bankası'nda yeni bir dönem diyelim. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı kararıyla e, Murat Çetinkaya görevden alındı. Yardımcısı Murat Uysal atandı. E, önce bir ilk değerlendirme alalım.
Şimdi dün akşam e, gündem ekonomide biraz değindik konuya ama ben çok girmedim. Daha çok Evren Devrim Zelyut'a bıraktım sözü. E, bugün e, buraya geleceğim için değerlendirmelerimi buraya sakladım. Dün akşam da programda duyurmuştum.
Evet.
İki gündür Aydınlık'ta zaten kulisleri e, okuyucularımıza, okurlarımıza yansıtıyoruz. Şimdi ilk evvela bir Merkez Bankası Başkanı'nın bir gece yarısı kararnamesiyle görevden alınması son derece vahim bir tablo. Bir hukuk devleti açısından. Türkiye bin dokuz yüz seksen yirmi dört Ocak kararlarından sonra, iki bin birdeki yapılan reformlardan sonra tamamen serbest piyasaya düzenine geçti. Liberal bir ekonomi modeline geçti. E, sermaye hareketleri serbest bırakıldı, kontrol dışı bırakıldı. İşte bunun gereği olarak da, yani bunları savunduğum için söylemiyorum. Bunlar piyasa gözlemleri ve piyasa kuralları. Bunun gereği olarak da bağımsız merkez bankacılığı, özerk merkez bankacılığı ve politik, politikası güdüldü. Bu sistemde e, merkez bankaları hükümetle uyumlu, hükümetin hedefleriyle, büyüme hedefleriyle uyumlu, işsizlik hedefleriyle uyumlu, enflasyon hedefleriyle uyumlu şekilde bir para politikası yürütürler. Yani Merkez Bankası özerk olsa da politika, politik açıdan bağımsız değildir, bağımlıdır. Nereye bağımlıdır? Hükümete bağımlıdır. Hükümetin e, hedeflerini gerçekleştirmek için onunla koordinasyonlu çalışır. Bugüne kadar da böyle yapıla gelmiştir, yapılmak zorundadır. Fakat merkez bankalarının araç bağımsızlığı vardır. Araç bağımsızlığı değil de bu hedeflere ulaşılırken e, teknik bir iş olduğu için ki merkez bankacılığı çok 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 teknik bir iştir. Hakikaten herkes şimdi konuşuyor. Yok şöyle faiz indir, böyle bilmem neydir. Bu işler kolay işler değildir. Merkez Bankası'nın elinde olan veri seti hiçbir yerde yoktur. E, o para politikası kurulu çok saygın üyelerden oluşmak zorundadır. E, dedikten sonra şuraya gelelim. İlk baştan işler de koptu. Ee, Murat, Sayın Murat Çetinkaya ki ben hani e, kısmen başarılı bulurum, kısmen başarısız bulurum. Sayın Murat Çetinkaya'nın atanması itibariyle zaten Merkez Bankası Başkanlığı'na tartışmalar başlamıştı. Yani e, katılım bankacılığı kökenli olması, e, iktisat değil siyaset mezunu olması, siyasi bilgiler mezunu olması, yüksek lisans her ne kadar iktisat olsa da hani daha sonraki aşamalarda aldığı eğitim e, kökü itibariyle iktisatçı olmasına özen gösterilir.
Evet.
Böyle bir şey kaide vardır. Zaten bir tartışma başlamıştı ve Merkez Bankası Başkanlığı'nın bir itibarı bir orada bir çizik yemişti. Gelinen noktada bir gece yarısı operasyonuyla, gece yarısı K H K'sıyla ki Merkez Bankası yasasının üzerinde değildir. Yasaların üzerinde başka bir hiç herhangi bir şekilde ya kararnameler, yürütmeler, değil mi? Genelgeler yasaların üstünde olamaz. Bu şey gibi hiçbir hadis ayetin üstünde olamaz. <laughs> Ayete dayanmak zorundadır. Anayasa sistemlerde de böyledir yani.
Yasa dışındaki her şey yasaya dayanmak zorundadır. Anayasaya da. Yasalarda anayasaya dayanmak zorundadır zaten. Tamamen e, yasaya dayanmayan, yasayla çelişen bir şekilde bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ki atıf yaptıkları yasa var. O yasa da zaten e, herhangi bir şekilde görevden almayla ilgili işte diyor ki kurumsal hedeflerle uyumma, uymadı diyor mesela. E, ne yapıyoruz? Hafta içi geliyoruz Cumhurbaşkanı açıklamasına. Faiz konusunda anlaşamadık. Bizimle uyuşmadı diyor. Şimdi bir dakika, yani genel piyasada iktisat doktrininde kabul gören bir e, anlayış vardır. Senin anlayışın vardır. E sen o anlayıştaysan e, o zaman Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alman gerekmez. İkna etmen gerekir. Veya görev süresi bittikten sonra kendi anlayışını içeren bir Merkez Bankası Başkanı getirmen gerekir ki zaten bu getirdiğin Merkez Bankası Başkanı da öyleydi normalde Çetinkaya. Öyle yansıttınız. Kendi adamımız gibi.
Şimdi şöyle bir söylem de var. Cumhurbaşkanı e, Merkez Bankası Başkanı görevden alamaz da deniliyor.
Tabii. Yani alamaz, evet. Yani atar ama görevden alma diye bir şey yoktur.
Normal.
İstifasını ister. Merkez Bankası Başkanı da affını ister görevden. Bu da nasıl yapılır? Piyasalar açısından çok merkez bankaları o kadar e, önemli kurumlar haline getirildi ki bu sistemde. E, mesela bir bakan görevden alınsa çok etkilemez piyasaları. Hatta şimdi Berat Albayrak görevden alsa piyasayı olumsuz, olumlu etkiler belki de. Ama Merkez Bankası Başkanı görevden aldığın zaman kurumsal yapıya zarar verdi. Yani siyaset müdahalesi. Çünkü teknik işlere siyasetin müdahale etmemesi gerekir. Merkez Bankası çok teknik bir iştir, onu söylüyorum. Yani bu nasıl anlatayım size? Bir makine operatörü düşünün. Bir makine aksamını düzeltmeye çalışıyor. Değil mi? Son derece teknik bir şey. Ama patron da başında hiç bilmediği halde habire şunu yap bunu yap diyor. Ne olur? O makine yapılabilir mi? Yapılamaz. Dolayısıyla ama amaç nedir orada? O makineyi düzeltmek değil mi? Motoru işler hale getirmek.
Evet.
Şimdi sen tamircinin başına çıkmışsın, şunu yap şunu yap dersen tamirci yapamaz işini, değil mi? Yanlış yapar. Ama o işin uzmanı odur. Ona bırakacaksın. Nihai amaç nedir? Düzeltmek. Hükümetin amacı ne? Düzeltmek. Merkez Bankası Başkanı amacı ne? Düzeltmek. Anlaşılamadı, anlaşılamayan ne? Hedefler noktasında, uyuşulamayanlar noktasında.
Evet. Şimdi biraz da o zaman e, neden ve sonuçlarını konuşalım bu kararın.
Evet, şimdi niye alındığına gelirsek biz kulis bilgilerde de yazdık. Bir kere e, Sayın Berat Albayrak'ın e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na geldikten sonra kurumlarda ciddi şekilde kadrolaşması söz konusu. E, önceki bakan Mehmet Şimşek döneminde kadroları temizliyor. E, kendi adamlarını getirmek gibi bir şey var. TÜİK'te işte bir takım operasyonlar yapıldı. Merkez Bankası'nda bir takım operasyonlar yapıldı. En nihayetinde başkanın görevden el çektirilmesi, alınmasıyla beraber ki hukuksuzdur, bunu söylemek lazım. Çetinkaya istifa etmesi yönünde baskı yapılıyor. <clears throat> Çetinkaya ise direniyor. Çünkü diyor ki ben istifa edersem piyasalar sarsılır. Ee, o yüzden kurumda itibarına zarar gelmemesi açısından ben görevimi tamamlayıp bırakacağım diyor. Nitekim on ay vardı görevini bitirmesine. Şimdi faiz indirmediği için, faiz konusunda anlaşamadıkları için görevden alındığı belirtiliyor. E, Haziran ayında benim öğrendiğim, aldığım bilgilere göre Ankara'dan, e, bugün de Aydınlık'ta yazdık. Haziran ayında üç yüz baz puan, yani üç puan faiz indirmesi istenmiş Çetinkaya'dan. Yani yüzde yirmi bire getirmesi istenmiş. O da yapmamış. E, Temmuz'da zaten bir faiz indirim bekleniyordu yirmi beş Temmuz'daki para politikası kurulu toplantısında.
Herhalde de orada anladığımız kadarıyla oradaki faiz indiriminin de miktarı konusunda anlaşılamadı.
Peki bu görüş ayrılığı neyden doğuyor?
Şimdi e, Cumhurbaşkanı görüşü e, faiz, enflasyon faizin sebebidir diyor, sonucudur diyor. Piyasa tam tersi. Yani piyasada enflasyon varsa gevşek para politikası uygulanıyordur. Biz sıkı para politikası uygulamamız gerekir. Sıkı para politikası uygularsak da enflasyonu düşürürüz. Talebi kısarız. Ama Cumhurbaşkanı tam tersini düşünüyor. Çünkü o bir maliyet enflasyonu yarattığını faizini düşünüyor. Cumhurbaşkanı dediği de doğrudur. Cumhurbaşkanı dediğine ben karşı çıkmıyorum. Evet, doğrudur. Fakat hangisinin ne kadar etkisi var konusunda ciddi bir araştırma yapılması gerekiyor. Ki hiç araştırma yapmaya da aslında gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti kur yükseldiği zaman, değil mi? Herkes kura yönelir.
Evet.
Ee, çok kırılgan bir ve dışa bağımlı bir ekonomimizdir. Ee, direkt dışa bağımlı olduğumuz için kurdaki her yükseliş hem bilançoları yıpratır hem de maliyet enflasyonu yaratır. Bakın, maliyet enflasyonu hem üretimde enflasyon yaratıyor, maliyette, maliyetlerde. Ayrıyeten çok ithal bağımlı tüketim malları kullandığımız için ayrıyeten çarşı pazarda da, yani talep enflasyonunda da bir yükselişe neden oluyor. İki türlü bir etki yaratıyor. Öbür taraftan gelelim. Öteden beri Türkiye sürekli kriz yaşadığı için Türk lirasına güven çok az. Çok az olduğu için de çok fazla bir dolarizasyon var. Yani her şey dövizle yapılıyor neredeyse.
Evet.
T D H'lara bakıyoruz, döviz tevdiat hesaplarına. yüzde elli beşlere geldi bir ara, hala o seviyelerde. Yani iki yüz milyar dolara yakın Türkiye'de bir döviz tevdiat hesabı var. Yani vatandaşlar birikimlerini, tasarruflarını döviz olarak tutuyorlar. Şimdi böyle bir ortamda faizi indirirseniz ne olur? Türk lirasının, değil mi? Faiz paranın karşılığıdır. Yani sen bana paranı verirsin, değil mi? Ben para ihtiyacım yok dersin. Ama bu paranın karşılığında ben derim ki benim de para ihtiyacım var. Ben parayı kullanmak istiyorum. Yatırım yapacağım, işte bir şey alacağım falan. Evet, sana veriyorum bu parayı bir yıllık. Bir yıl karşılığında benden ne istiyorsun diyorum. Faiz bu. Paranın kira, kira getirisi. Başka bir şey değil. Dolayısıyla sen o kira getirisini düşürürsen tasarruf sahipleri T L'de tuttukları mevduatların hepsini dövize yöneltirler. Veya yastık altına çekerler altın alarak. Dolayısıyla ekonomiden para çıkmış olur.
Evet.
Zaten e, bankacılık rasyolarına baktığımızda e, T L e, mevduat kredi oranları karşılıkları çıkardığımızda bir ara yüzde yüz ellilere falan gelmişti. Yani yüz T L kredi karşılığında, şey, mevduat karşılığı yüz elli T L kredi vermiştik. Yani ciddi bir açık var burada. O elli, elli, elli T L nereden geliyor? Döviz borçlanıyor bankalar, onunla karşılıyorlar. E bu da bankaların riskini artırıyor, değil mi?
Evet.
O da ne yapıyor? Sonra geliyor bir daha bizim kırılganlığımızı artırıyor. O kırılganlık ne yapıyor? Türk lirasını vuruyor. Yani kısır döngü. Kendi içerisinde birbirini besleyen bir döngü. Ekonomi dediğimiz yapı çok hassas dengeler üzerine kurulmuştur. Özellikle Türkiye gibi ekonomilerde.
Biz de çok hassas.
Bir yere oynattığınız zaman her yer sarsılır.
Evet.
Çok güzel bir terazi dengesi. O yüzden Cumhurbaşkanı'nın tezi mantıken doğrudur. E, maliyet enflasyonu faiz yaratır. Çünkü faiz yüksekse yatırım yapacağınız zaman o yatırımı, değil mi, daha yüksek maliyetlerle yaparsınız. Ama Cumhurbaşkanı'nın İşte burada söylediği tez haklı olmakla beraber bir tarafından çözmesi gereken de bir sorun var. Şimdi faiz bir ülkede maliyet enflasyonu yaratıyorsa sizin bunu çözmeniz gerekir. Nedir o zaman maliyet enflasyonu? İşletmeler kendilerini döndürmek, işletme giderlerini, işletmelerinin hayatını sürdürmek, faaliyetlerini sürdürmek için kredi alıyorlar demektir. Bu sakat bir şeydir bakın. Hiçbir işletme faaliyetlerini sürdürmek için kredi al alamaz, almamalıdır. Bu işletmenin sonu batıktır. Çok net.
Normalde büyümek için alması gerekiyor değil mi?
Tabii büyümek için, yatırım için aldığı yatırım, mesela ben şuna yatırım yapacaksam, yüz milyar kredi çektiysem ve beş sene sonra yüz elli milyar geri ödeyeceksem, bu yatırımın sonunda bana getirecek o beş yıllık süreçte geri dönüşü amortismanın yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz olması lazım.
Yatırım için.
Ödeyeceğim faizden çok daha fazla olması lazım. Türkiye'de öyle değil ki. Sen işletmeni sürdürmek için borç alıyorsun. Hem I S O Sanayi beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu'nun raporunda görüyoruz. Hem Fortune'da gördük. Geçen hafta da yayınladık.
Evet.
Yani çok ciddi şekilde faaliyet dışı giderlerde artış var. Finansman giderlerinde müthiş artış var. Reel anlamda karlar erimiş durumda. Cirolar yüksek görünse de enflasyon nedeniyle gerçek anlamda işletmeniz kar etmiyorlar. Sadece şeyde ne denir ona? Suni teneffüste. Yani boğuluyorlar. Pipeti çıkarmışlar suyun üzerinden nefes almaya çalışıyorlar. Böyle bir şey ekonomi yol alabilir mi? Alamıyor nitekim görüyoruz. Bu sorunu çözmek yerine kalkıp da Merkez Bankası'na sen faiz indirmedin, sen faiz arttırdın dersen işler bozulur. Öte yandan zaten Merkez Bankası geçen yıl faizi arttırdı ya altı buçuk puan birden. Sonra üst üste bir faiz artırımları yaptı. Kur şokundan sonra. Merkez Bankası o faiz artışlarını zaten çok önceden yapması gerekiyordu. Faiz artışlarında geç kaldığı için ciddi bir ekonomik darbe yedik. O faiz artışlarında niye geç kaldı peki Sayın Murat Çetinkaya? Keyfinden mi kaldı? Hükümet baskısı yüzünden kaldı. Berat Albayrak baskısı, Sayın Cumhurbaşkanı baskısı yüzünden kaldı. Halbuki siz Merkez Bankası'nı rahat bıraksanız, o kendi bildiği kulvarda para politikasını, bağımsız olduğu alanı rahat kullanabilse, kaldı ki onu bile kullanmasına müsaade etseler, maliye politikası tarafında hükümetin attığı adımların hiçbiri Merkez Bankası'nın para politikasını desteklemiyor ki.
Evet.
Birbiriyle çelişiyor. Bakın Avrupa niye krize girdi biliyorsunuz değil mi? Ortak para var ama ortak maliye politikası yok. Ya para ve maliye politikaları eşgüdümlü olmak zorundadır. Bunu iktisatta okuturlar. Para ve maliye politikası kocaman kitaplarda, derslerdir. Bunlar birbiriyle güdümlü olmak, uyumlu olmak zorundadır. Uyumlu olmaz zaman kriz çıkar ekonomide.
Evet. Peki e, dolar tepki verdi.
Zaten bugün yaşadığımız süreç budur.
E, altı beş altmış civarlarındaydı.
Verdi evet. yüzde iki nokta iki, yüzde iki nokta iki artış vardı T L karşısında sabahları.
yetmişlere kadar geldi. Bundan sonraki süreçte nasıl bir seyirde hareket eder?
Ondan sonra sonra biraz düzelmiş. Çok fazla tepki göstermedi döviz. Muhtemelen daha evvel olduğu gibi kamu bankaları yoluyla kamu, o işte o görece bir kavram.
Yani az gösterdi diyorsunuz.
Yani muhtemelen kamu bankaları ile döviz satıldı piyasaya.
Hmm.
Şu anda o yapılıyor ciddi şekilde. Bakın Merkez Bankası Başkanı Çetinkaya'nın görevini yapması engellendi. Swap piyasası çıkartıyorsunuz. Bir şeyler uyduruyorsunuz. Net rezervleri düşürüyorsunuz.
Merkez Bankanız piyasaya müdahale ediyor bir şekilde kendi araçlarıyla. Siz de yandan müdahale ediyorsunuz arka kapılarla kamu bankalarına döviz sattırarak. Şimdi bir, bir, bir gariplik var. Ya ekonomi tek elden yürütülür ya tek elden yürütülür. on tane elden ekonomi yürütülmez. Bir ailenin, hanenin bütçesine on kişi karışıyorsa o hanenin bütçesinde kriz çıkar. Değil mi?
Evet.
Haneyi ne yapar? Ya hanım yönetir orada bütçeyi ya bey yönetir. on kişi çocuklar, onlar bunlar dışarıdan amca dede karışmaz. Bizim Türkiye ekonomisinde tam öyle bir vaziyet var şu anda.
Yani tek el, tek elden yürütülmesi çok önemli.
Karışıklık var. Dolayısıyla bugünkü doların tepkisinin ben çok reel bir tepki olduğunu düşünmüyorum. Ee, engellenmiş bir tepki olduğunu düşünüyorum.
Bastırılmış bir tepki.
Bastırılmış bir tepki olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi e, başka bir konu, e, onu ayrıntılı konuşuruz. Şimdi S dört yüz yolda geliyor Türkiye'ye.
Evet.
<clears throat> E, piyasalar bir tepki verir mi bu duruma? Özellikle şimdi S dört yüz Türkiye'ye geldikten sonra e, muhtemelen Amerika'dan söylemler olacaktır Türkiye üzerinde.
Şimdi piyasalar bence o S dört yüz alımını fiyatladılar. Ama neye fiyatlamadılar? Amerika'nın işte sanction dediğimiz o Türkiye'ye olası bir yaptırım uygular mı uygulamaz mı meselesi. Şimdi zaman zaman e, liberal görüşlü arkadaşlarla da konuşuyoruz. İşte niye alıyoruz S dört yüz iki falan diyenler var. Mesela hani e, dolar artacak, krize girecek. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Zaten Türkiye ekonomisi şu an daralma sürecinde. Bir kriz yaşıyor. Bu kriz kaçınılmaz bir kriz zaten. Yani Türkiye'nin borçlanmaya dayalı, borçla dönen ekonomisinde, üretimi öteleyen, yatırımı öteleyen ekonomisinde bir borçlanma, borçtan kaynaklı bir kriz yaşanacağı, borçların itfa edileceği durum e, öngörüyorduk. Zamanı bilemiyorduk. Geldi patladı. Berat Albayrak zamanında patladı, geldi geçti. Devam da ediyor şu anda. Mayıs ayına sarkmış durumda. Haziran'da biraz göstergelerde iyileşme olsa da e, çok da böyle dipten çıkış görünmüyor. Hafif hafif böyle yükselecek gibi. Fakat Temmuz ayında işte geldik en nihayetinde. Herkesin beklediği dananın kuyruğunun kopacağı yer. Bugün ekonomik zaten krize girip daralırken işte S dört yüzler gelecek, kur şuraya çıkacak, bilmem ne olacak, Amerika bizi şöyle yapacak, böyle yapacak falan filan. Şimdi zaten Amerika ile bir cebelleşme içerisindesin. Değil mi? S dört yüzü almasan da, Amerika'nın sözünü dinlesen de, hani var ya öyle adamlar.
Evet.
Hani bir tane çıktı Sözcü gazetesindeki çok e, akıllı arkadaşımız ne diyor? E, Erdoğan diyor evinin çevresine kurduracak onlar kendi uçaklarını düşürmek için. Böyle akıl tutulması yaşayan insanlar var.
Evet.
Bugün S dört yüzleri alıp konuşlandırmadığınız takdirde, konuşlandıracağınız takdirde diyelim pardon. Ne yapacaksınız? Ekonomist işte Amerika yaptırım uygular, bilmem ne olur, şu olur, bu olur falan. Diyelim ki milli geliriniz işte iki sene daha daraldı. İşte yedi yüzlerden altı yüz milyar dolarlara geldi. Fakat o S dört yüzleri konuşlandırdığınız takdirde Doğu Akdeniz'deki çıkarlarınızı savunur hale geleceksiniz. Değil mi? İlerleyen dönemde Doğu Akdeniz'deki kaynakları, münhasır ekonomik bölgedeki kaynakları kullanabilir hale geleceksiniz.
Ve yine bir yükselme olacak.
Dolayısıyla şu an cari açık yaratan o enerji var ya, otuz milyar kırk milyar dolar bilmem ne.
Onu kapatmış olacaksınız. Bu sefer borçlanmanızı engellemiş olacaksınız. O batıdaki sermayeye daha az ihtiyaç duyacaksınız. Bu da ekonomisi kırılgan yapısından kurtarmış olacak. Yani S dört yüzlere böyle bakmak lazım. Yalnızca oraya aldım iki tane silah kullandım, yukarıdan uçak gelecek meselesi değil. Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin kaynaklarını, kendi kaynaklı, kendimiz kaynağımız onlar Yunanistan'a el koymaya kalkıyor. O haydut devlet Güney Kıbrıs el koymaya kalkıyor. İsrail oradan el koymaya kalkıyor. Mısır anlaşmışlar hep beraber. Türkiye'nin haklarını orada gasp etmeye çalışıyorlar. Sen S dört yüzleri konuşlandırdığın takdirde Doğu Akdeniz'deki çıkarlarını savunur hale gelirsin. Doğu Akdeniz'deki varlığını, ekonomik varlığını korur hale gelirsin. Onları kullanabilir hale gelirsin ileride. Böylece ekonomini de güçlü kılarsın. Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Bugün tavuğu verirsin ama yarın kazı alırsın. S dört yüzlere böyle bakmak lazım.
Evet, şimdi senin söylediğin gibi.
Öyle kısa vadeli sarsıntılar, şunlar bunlar, onlar olur geçer.
Evet.
Önemli olan bu ülkenin geleceğini düşünmek. Bu ülkenin gelecek nesillere ne bırakacağız onu düşünmek. Bugünün çıkarları için bir bedel ödemekten vazgeçersin. Aşı olmak gibidir bu. Yani grip olmamak için aşı olursun değil mi? Önce bir ufak hastalık geçirirsin ama büyük şeyden kurtulursun.
Evet.
S dört yüz, S dört yüze böyle bakmak lazım.
Şimdi yaptırım noktasında şimdi senin de söylediğin gibi e, Amerika buradan yaptırım yapmayacaksa yarın bir gün Fırat'ın doğusundaki P K K'ya vurmaya kalktığında diyecek ki vurma, e, P K K'yı yok etme, yok edersen yaptırım. O zaman ne olacak?
Ya şimdi Amerika'ya göre siyaset belirleyemezsin ki sen.
Yaptı. Evet, mümkün mü böyle bir şey?
Yani yok Amerika yaptırım uygulayacak. Aman Amerika bizi şöyle yapacak. Aman Amerika...
O zaman da P K K'ya mı vurmayacağız?
O zaman Amerika'ya gidin arkadaşım, orada yaşayın madem hani bu kadar çok Amerika seviyorsanız. Yani Amerika bize şöyle yapacak ama hiçbir şey yapamaz Amerika bakın. Yapamaz. Yani öyle bir şey, Amerika'nın öyle bir seçeneği yok. Türkiye'yi kaybeder. Türkiye'yi kaybetmek demek Orta Doğu coğrafyasını kaybetmek demektir. Yok gideriz orada Erbil'de üs kurarız, yok burada bilmem ne yaparız falan filan, bunlar hikaye. Amerika'da da ciddi bir Türk lobisi var. Ee, Senat, e, ben e, Trump'ın da her ne kadar kaçık biri olarak nitelendirilse de belli konularda ülke çıkarlarını daha iyi, Senato'dan daha iyi düşündüğünü düşünüyorum. Onu görüyorum. Mesela Türkiye meselesinde hemen Obama'ya attı suçu. Bak Patriotları vermedik dedi. Türkiye S dört yüz almaya kalktı. Obama yüzündendir bu diye. Muhtemelen uygulanacak yaptırımlar konusunda da e, bu riski alırım bilmiyorum ama alabilir. Çünkü karşılığında ne aldığına bağlı. Şimdi Türkiye F otuz beşi almıyorum derse Amerikan ekonomisi e, nereden bakarsanız bakın bu savaş üzerine dönüyor. Silah ticareti üzerine dönüyor ve orada silah lobileri çok etkin.
Evet.
Yani bunu ben söylemiyorum. Bunu koca koca paşalarımız söylüyor çıkıp. Bu işleri bilenler anlatıyorlar e, savunma konusunda. Şimdi Türkiye gibi bir ülkenin sürekli savunma ihtiyacı olan bir ülkenin F otuz beşten çekilmesi, Rus Su beşlere yönelmesi ne demek? Amerika'nın ciddi bir müşteri kaybı demek. İster mi?
Evet.
Kaldı ki Türkiye'ye bak- bakarsanız birçok ülke, ülkeyi etkileyen ve örnek olan Balkanlardan tutun Kafkaslara kadar, değil mi? Afrika'ya kadar. Türkiye etkin bir ülke. Bugün Çin'le işbirliğimiz daha da ilerliyor. Keşke hükümet belli konularda güvence verebilse, daha da ilişkilerimiz gelişse.
Almanya farklı bir yol izlemeye başladı Avrupa'da. Şimdi mesela şeyden, Amerikan politikalarından. E, Türkiye'nin böyle bir karar alması, bir NATO üyesi ülkenin, hatta NATO'dan çıkmasının gündeme gelmesi, NATO'nun sorgulanır hale gelmesi ki sorgulanıyor zaten. Yani o çevreler bazında diyorum. Zaten bizim bakış açımıza göre NATO bir terör örgütüdür. Ülkelere giren, ülkeleri mahveden, Türkiye'nin oradan kesinlikle ayrılması ve çıkması gerekir. Ama işte bağlamışlar seni ekonomine. bin dokuz yüz seksen işte. Aman kambiyo rejimini değiştirmeyin. Aman ona dokunmayın. Aman bunu yapmayın. Aman para basmayın. Bunlar saçma şeyler. Türkiye'nin bir an önce bu serbest kambiyo rejimini de Sayın Bahçeli'nin, Sayın Doğu Perinçek'in söylediği gibi tartışılır hale gelmesi lazım. Yerli ve milli bir kambiyo sistemi nasıl kurulur? Bunun konuşulması, tartışılması, araştırılması. Bu geçiş sürecinde ekonomi ne kadar daha az yıpranır? Bunun ele alınması lazım. Ee, bunların konuşulması, tartışılması gerekiyor. Çünkü Türkiye ekonomisi o kadar açık hale getirilmiş ki sermaye hareketlerine. Sermaye yönlendirmesi diye bir şey yok. Adam geliyor, vurgunu yapıyor, çıkıyor. Ha, vurgun yapmasa bile yani adam gelmiş burada yüz milyar dolar, yüz elli milyar dolar sıcak para birikiyor. Ne zaman çıkacağı belli değil. Ama o parayı almış kullanmışsın. Ya şimdi şöyle bir şey var. Sen <laughs> birinden para alıyorsun. Emanet para alıyorsun. Bunun bir vadesi yok ama. Sen aldın parayı kullandın. Adam yarın geliyor istiyor parayı. Ne yapacaksın? Ne vereceksin adama? Ne verebilirsin?
Doğru. Peki.
Başka borç alıp onunla ödüyorsun onu. Bu sürdürülebilir vaziyet mi? Değil.
Peki.
O yüzden bu kambiyo rejiminde tartışılması gerekiyor. Bu kadar serbest bir ekonomi Türkiye coğrafyasında, bu coğrafyada olan bir ülke için risk teşkil ediyor.
Ve aslında tartışılmaya da başlandı senin söylediğin gibi, özellikle M H P liderinin e, o yaptığı çıkışa.
Evet.
Teşekkür ediyoruz aktardığım bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Aydınlık Gazetesi Ekonomi Servisi Şefi Recep Erçin'le e, ekonomik gelişmeleri değerlendirdik. Özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması sürecini konuştuk. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Ardından buradayız.
Büyük milletimiz iyi akşamlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri Afrin'i tam
Cinderes'teki sıcak çatışmalar buradan gelen.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yani Gazi Meclisi operasyonlarla temizlenen bölgelere doğru.
Şu anda bizim de hissettiğimiz bir